Arkadaşlar programa hoş geldiniz. Burada kardeşim Siraç var zaten. Artık tahmin edebiliyoruz kardeşim Siraç olduğu videoda. Evet, ne oldu? Burada oyuncaklar var gördüğünüz gibi. Ekran niye çok yakın? Ya oğlum sen niye basıyorsun onun üstüne? Ya araba kırılacak. Araba kırılacak oğlum, ne yapıyorsun? Ay. Uçtu. Kafa. Araba kırık zaten. Şuna bak. Ya topu almış. Şunu alalım. Şunu alalım. Bunu alalım. İçinde başka neler var? Aa, yeşil traktör var. Burada mavi bir araba var. Ay, Storm bu. Şimşek McQueen abisi. Ay. Ama canım acıtıyor ama. Bunu buraya koyalım. O iş toplar üstüme yıkıldı. Ay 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 oy oy oy. Siraç. Bu ne be? Yine dağıtıyor. Biz, bizim evimizi hiç görmediniz değil mi arkadaşlar? Bir videoda göstereceğiz size. Ee, bak burada mavi bir minik araba var. İstersen çöp arabanın içine koyabilirsin Siraç. Şu an benim evim tam. Evimi merak etmiş olmalısınız. Ama Siraç bir dur, daha tatlı. Bak bakın arkadaşlar. Eh. Burada minik bir araba var. Böyle küçük bir araba. Erva Erva'sı kuzenim var arkadaşlar. Bu arabaları çok seviyor o. Ben de küçükken seviyordum. Bu ne arabası acaba? Gördün mü Siraç? Ağzına atar mısın sen bunu? Atabilirsin. Peki başka? Şu sanat arabasını alalım. Başka araba var mıymış ki burada? Evet. Varmış. Baksana. Bir sarı, biri kırmızı. Burada minik bir araba var. I, ı, ay.
Burada koskocaman Şimşek McQueen var. Burada traktör var. Dalın şampuanı atmış Siraç buraya. Tas da var. Burada mavi traktör de var. Kırmızı traktör neredeymiş acaba? Evet. Siraç'ın en sevdiği oyuncağı. Siraç bu oyuncağı o kadar çok seviyor ki ben de çok seviyorum. Nasıl mu içiyorsun ya? İçmesi var mı bunun? Yokmuş. Bu da yarış arabası. İşte. Aa, roket buldum bakın. Ee, oy. Ben bu kantinden almıştım. dört liraydı. Evet arkadaşlar. Sıraç gelir arkadaşlar. Ih. Burası çok... Ekran niye bu kadar karanlık gösteriyor ya? Akşam oluyor. Of ya, perdeyi nasıl çekeceğim şimdi? Durun arkadaşlar, şu perdeyi çekeceğim. Evet arkadaşlar, şu an perdeyi çektim. Neyse ben balkona çıkayım. Sıraç. E dütmüş o. Düt düt. Aa, düt. Bak başka neler var. Ama video çok uzun olmuş ki. Ama niye hemen bir video uzalıyor ya? Burada hiç güzel şeyler yokmuş. Ne yapıyorsun oğlum ya? Her yerde oyuncak var zaten. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Hadi bay bay. Ay.